Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Karman çorman bir video oldu. Bahçede o kadar böyle işler var ki onu mu yapayım bunu mu yapayım bilemiyorum. Ben sirkeleri boşalttım. Sirke altını, meyveleri şimdi tavuklara getiriyorum. Mutlaka onları tavuklara veriyorum. Tavuklar için çok faydalı olduğunu biliyorum. Bir veteriner demişti eşimin arkadaşı, mutlaka sirke verin. Ee, tavukların suyuna sirke koyun diye. Tabii biz sirke koyduk eskiden. Şimdi sirke yaptığımız için meyvelerini veriyoruz. Aynı hesaba geliyor. Öyle sirke anasını var ya, kapış kapış götürüyorlar. Hasan Efendi de peynir mayaladım. Peynirin mermerini biraz büyük geliyordu, çok hafifçe. Onu kesmeye çalışıyor. Onun işleri ayrı, benim işlerim ayrı. Burada da bu yavrucaklar beni bekliyorlar. Şöyle bir bakın. E ama sizin için değil bunlar ya. Sirke anası nasıl çekiyorlar. Sirkeyi süzdüm, turşu yaptım. Tabii çıkış tavuklara çıktı. Tabii kedi de sanıyor onlara da var bir şey ama kedilere yarayacak bir şey değil. İşte yakaladılar sirke anasını. Oo, kim kapabilirse. Oo, buğdayı da ıslatıp da veriyoruz. Pilav, buğday pilavı.
Ben kahve keyfindeyim. Hasan Efendi iş peşinde.
Öyle.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Of.
Paketleme.
Balkonun haline bir bakın. Köyde işler devam. Ee, şey, cevizler poşetlenmiş, paketlenmiş. Ben patatesler de diktim. Oh, bereketli olsun.
Sağ ol.
Arkadaşlar köyde ne yapıyoruz? Ne işlerimiz kaldı? Dediğim gibi ben kahve peşindeyim. Hasan Efendi iş peşinde. Her tarafı, her yerde cevizleri kurutmaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Ceviz asatı köyde. Tabii ki ben bu sene ceviz toplamadım. Çekemedim de. O arada misafirler geldi gitti. İşler çok yoğundu. Şimdi bir kahve içeyim. Arkada toplanacak biber miber falan var. Bizde kuraklık devam ediyor. Maalesef. Rabbim ne zaman gönderirse o zaman gelecek bize de yağmur. Çiçeklerimi bıraktım. Kendi hallerinde tabii ki kurudular. Ee,
Kasım patları atacak bundan sonra.
Kasım patları açacak ama ben şimdiden sonra terk edeceğim köyü. Yeter bu kadar. Çok sıkıldım. altı aydır buradayız arkadaşlar. Köy köy ama şehirde özlüyoruz. Ben özledim şehri. Evimi özledim. Burası da benim evim ama tabii ki burada havalar serinleyince, böyle kurak olunca insanın morali bozuluyor. Benim şevkim gidiyor. Bunları maşallah suladığımız için bir şey olmuyor. Hasan Efendi var mı salatalık?
Var var.
Var, ben sabahleyin topladım bir kova, doldurdum onları kavanozlara. Ama çekmedim onları.
Var, akşamüstü toplarız. Bir de daha öbür sabah toplarız.
Ama şey, kavanozları çekeriz.
O da olur.
Evet arkadaşlar, bunları ben Ağustos ayında falan ektim diye. Çok sıcaklarda. Böyle çok da güzel salataları var. Çok da lezzetli. İnanın ki o kadar böyle doğal olduğu için gübre yok falan. Ama çok sıcaklarda böyle bir şey geldi. Yo, çok sıcaklardan olmadı bunlar. Tavuk gübresi atmıştım. Tabii tavuk gübreleri daha erimediler. Bir defa yağmur yağdı. Anca suladık. Ama bu tavuk gübreleri gelen sene için çok güzel randıman verecekler. Ah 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 maşallah ya. Ve ben bunları dün sabah topladım.
Böyle şey turşuluk ne dün sabah ya, ben bu sabah topladım onları. Günleri de karıştırdım. Bu kadar yorgunluktan sonra. Arkadaşlar ben biraz fazla yorgunum bu arada.
Zaman, zamana şaşırıyor.
Zamanı ayarlayamıyorum.
Ayarlayamıyoruz zamanını.
Evet, İstanbul'a gittim geldim.
Ha bugün aynı.
O İstanbul'un trafiği beni mahvediyor. Ama tabii ki çok da iyi geliyor. Kızıma gidiyorum orada. Allah herkesi evlatlarına karşılaştırsın, kavuştursun. Şöyle biz şimdi bugün sabahleyin topladım da onları kavanozlara koydum. Onları bir çekerim.
Turplar da olmaya başlamış.
Evet, turplarda ama burada da bir tane karpuzumuz var.
He, büyüyor mu?
Sonradan çıkma böyle salatalarla. Bu salatalar kaçıncı? Üçüncü ürün değil mi bizim?
Evet.
Üçüncü. Üçüncüye ektim. Bunlar üçüncü. Hasan Efendi çok fazla salata seviyor.
Çok güzel olmuş bunlar be.
İşte bunların sararması da dediğim gibi o tavuk gübresinden. Ama zaten bir on beş on on beş gün soğucuk havalar çok fazla. Bir daha da vermeyecekler. Kış olmadan ürünleri toplayacağız.
Burada kara turp var.
Evet, burada da turplar ekmiştim böyle boş yerlere. Damlama sulamaya, yani suyu ziyana gitmesin diye, ama maşallah bir güzel olmuşlar ya. Ya bir tane karpuz koparalım arkadan kalanlardan.
Tamam, koparalım. Bu da aronya.
Aronya ama işte biz de onu sevmedik aronyayı.
Hmm. Şımtırak.
Çok şifalı bir bitkiymiş ama tabii bizim ağız damağımıza uygun değil pek. Aa, maşallah benim turplar güzel olmuş ya.
Hı hı.
Baksana. Süper.
Burada kara turp olmuş.
Ee, babam çok istiyordu ya, ona götüreyim. İşte havalar gündüz böyle bir sıcak çıkıyor, senişiyor. Akşamları baya bir serin.
Bu semizotunu koparır mısın?
Koparayım.
Olmaz mı onlar? Yoksa atacağım tavuklara.
At tavukları çıkar da ver tavuklara. Salatalık var.
Yarın öbür gün lazım olmaz.
O yarın öbür gün tohuma kalkacak Hasan Efendi.
Koparıp da.
Ha. Ha, öyle kopar. Üç gün sonra gene dallarından koparız. İyi fikir. Yine çok horoz var ya.
Haydi bakayım.
Yine çok horoz var bizde. Kendimiz kuluçka yatırıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Çoğu horoz çıkıyor. O kadar seçiyoruz seçiyoruz yumurtaları. Ama demek o kadar olacak.
En sevdiğim sonbahar meyvesi. Harika bir meyve. Hünnap. Bunu çok geç tanıdık ama tam tanıdık. İşte bir taraftan kuruyor arkadaşlar. Bahçecilik böyle. Bir taraftan yenisini ekiyoruz. Sürekli iş. Ama Hüseyin Beylerin cevizlerinde de çok ceviz var bu sene. Karşıda o kocaman ara yerde görünen komşuların cevizleri. Gerçi komşunun tavuğu horoz görünürmüş ya.
Ha, aynı. <laughs> Buna baksana.
Evet. Aa, bunlar da bizim bizimmişler. Tabii biz yarısını
Topladık ya.
topladık arkadaşlar.
Erken olanlar şimdi sıra bunda.
Erken olanlar. Bunlar bir, bir hafta daha bekleyecekler, bir hafta on gün. on tane kaldı. Bu incirimiz bu sene ilk meyveleri çürüdü. Vay, ziyanlığa bak ya.
Şimdikiler çok güzel ama.
Şimdikiler çok güzel. Allah'ım olmayanları da versin. Çok da pahalı kilosu. Bizde ziyan oluyor. İşte hayat böyle.
Ha, bu da bizim ceviz.
Arkadaşlar bunlar da bizim cevizler. Bir kısmını
Topladık.
topladı Hasan Efendi. Yardımcılar geldi sağ olsunlar. Of. Ta İstanbullardan yardımcılar geldi sağ olsunlar. Arkadaşlar. Yani ben ucuz kurtuldum bu sene cevizden. Haftaya da komşular gelir. Oh. Bizim burası karpuz bahçemiz. Yani bostan. Karpuz demek bizde bostan. Bugün üç Ekim arkadaşlar. Bunlar son dölleri.
Bak şimdi. Olmuş. Bu da olmuş.
Olmamış.
Olmuş olmuş.
Olmamış.
Olmuş. Şimdi alıp kıracağım he.
E al da kır hadi. Hadi iddiaya tutalım.
Olmuş diyorum sana.
Herkes bakın. Kökünden kapak açacaksın. Oo maşallah. Bir tane daha kopar. Hazır gelmiş ki buraya. Tarlanın ortası burası. Bir ortasının sonu ortası gibi bir şey.
Bizim doğal karpuzlarımız arkadaşlar. Bunlara bir gram fenli gübre koymuyoruz. Zaten bahçemize fenli gübre girmiyor.
Bir de bunu koparalım.
Kara gübre koymuştum. Isırgan suyu, bir şeyler koydum işte. Kül koydum falan filan. Ama güzel karpuzlar oldu. Bayağı bu, bu kadar. Kaç köktü onlar ya? otuz kök var mıydı?
Ne bileyim ben bayağı olmuş bilmiyorum.
yirmi. Ha işte bize bayağı ettiler. Oo, bu da olmuş bak, çok kocaman olmuş bu.
Onu da mı koparayım? Koparayım onu da.
Bir kopar. Şimdi iki karpuz bir koltukta götürebileceksin.
Olmuyor. <laughs>
E, dene bakalım, iki karpuz bir koltukta götürebilecek mi?
Olmuyor, olmuyor.
E senin koltukların biraz zengin. E, orada da iki tane kelecik olmuş. Kavun.
Bakalım ne çıkacaklar.
Onlarda lezzet var mı acaba?
Bilmiyorum.
Onları çok ektiğimizden dolayı böyle
Sen öbürünü al.
geç ektik, anca bir kişi yaptılar.
Bak üç karpuz götürüyorum bir koltukta.
Aferin ya.
Hı. İki de kavun.
Aa, iki de kavun.
Evet.
Oh maşallah. İddia ettiğim karpuz da bana kaldı. Onu da ben götüreyim.
Bunlar kalite arttırıyor.
Cevizler hepsi güzel değil mi?
Tabii.
Ee, bizim olduğu için güzel tabii. İşte köy hayatı böyle arkadaşlar. Gez gez enine boynuna gez. İşte buraları şimdiden daha tavuk gübrelerini atıyoruz. Fırından çıkan külleri atıyoruz. Bizim gübremiz o. Fakirin gübresi doğal. Burada biraz daha üzüm var ama tabii ki pekmez yapmak zor geliyor. İki defa yaptık, yeterli. Benim çileklerim tekrar çilek veriyor arkadaşlar. Bir yağmur yağsa onlara var ya, harika olacak ama maalesef. Arkadaşlar salatalıklar bir tık hemen kaynadı. Böyle kaynamaya başlayınca e, göbek atmaya kapattım onları, ben altını çektim, şöyle elimde yakacağım. Şimdi onları indiriyorum. Şöyle kovaya suyunu dökeyim, karıncaları öldürmeyen. Çok su kaynak.
Bez de almadım. Arkadaşlar hemen rengini değiştirdi, değiştirmedi. Bak şöyle göstereyim. Bazıları değiştirmiş rengini bazı yerde, bazıları değiştirmemiş. Hemen kapatıyorum. Yani indiriyorum ocaktan. Ve ters kapatıyorum kavanozları. Aslan Efendi bu salatanın tazesini de, turşusunu da, konservesini de hepsini çok sevdiği için ona bol bol şöyle yapıyoruz. Afiyet şeker olsun, şifa olsun. Şöyle soğana kadar. Burada bir tanesi de biber. Biberi de aynı şekilde yaptım. Ee, bunlar kaç? Altı kavanoz. Her sabah salatalar toplanıyor. Dün mü topladım, bu sabah mı topladım, karıştırdım da tazeden tazeye yiyoruz, birikiyor. Ben de onları şöyle salatalık yaptım. Köy, köy işlerinden bir kısmı. Arkadaşlar ben bu salatalığın daha önce videosunu paylaşmıştım. Nasıl yaptığımı. Şöyle tarif etmek istiyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Kaya tuzu, turşu tuzu yani. Yarım kaşık şeker. Şöyle buraya kadar sirke koyuyorum. Kavanozun şurasına kadar mutlaka eriyecek. Herhalde yarım çay bardağından gelebilir. Sarımsak koyuyorum. Dereotu. Dereotu çok güzel yakışıyor. Onun üstüne de su kapatıp böyle bir tık kaynatıyorum. iki sene üç sene de dursa aynı lezzeti muhafaza ediyor. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun diyorum. Bugün de daha neler yapacağız akşama kadar bilmiyorum ama işte köy işi çok. Bir taraftan peynir mayaladım. Sonbahar ya, peynir mayaladım. Onu yapıyorum. Aslan Efendi cevizleri topluyor. Bahçede kalan biberleri topluyorum. Bir taraftan biber turşusu yaptım. Yaptım da yaptım diyorum. Bitmek bilmiyor, tükenmek bilmiyor köy işleri. Köye özenenlere bizim hafta sonu misafirlerimiz vardı arkadaşlar. İstanbul'dan cevize yardıma geldiler. Sağ olsunlar. Onlar da köyde yer almışlar. Onlar da çok özeniyorlar böyle ev yapmaya. Onlara teklifte bulundum. Gelen seneye dedim. Onlar da gelen yaz için yapabilirler mi yapamazlar mı evlerini bilemiyorum ama ben size bir teklifim var dedim. Gelin on beş gün kalın bizim bahçede. Biz on beş gün burada olmayalım. Yani Erasmus misali. Buyur ediyorum.
O on beş gün içinde çıkan meyveler sizin. Toplayın, yiyin, ne yaparsanız konserve yapın, ne yaparsanız yapın dedim. Düşündüler, taşındılar, sizin yeriniz çok dediler. Bizim yerimiz az. Korkuyoruz. Dedim korkmayın ya, yapabildiğiniz kadar yapacaksınız. Biz nasıl yapıyoruz? Biz de yapabildiğimizi yapıyoruz. Yapamadığımız geride kalıyor, arkada kalıyor. İşte işler öyle arkadaşlar. Köyde yap, yapabildiğin kadar. Şu anda da tüm ağaçların yaprakları döküldü. Arkadaşlar tüm yapraklar döküldü. Tüm dökülmedi. Dökülüyor. Tüm dökülmüş olsa hepsini süpüreceğiz, bitecek. Ama her gün böyle iki gün, her gün demeyeyim, iki günde, üç günde bir süpürmemiz gerekiyor. Ve bizim öbür günde, bugün salı, pazartesi, salı, çarşamba misafirimiz gelecek kahvaltıya. Telefon açtılar. Ablanın köy peynirinden yemek istiyorlar. E buyursunlar gelsinler. Arzu edene kapımız açık arkadaşlar. Şimdi bunları biraz çeki düzen vermemiz lazım. Biraz süpürmemiz lazım. Tabii buralardan da zor. Burada çiğdemlerimiz de açtı böyle. Tabii buradan kamyon geçti. Şöyle buradan kamyon geçmiş. Ee, kanalizasyon kamyonu geldiğinde. Ama onlar gene bir yerlerden bir yerlerden toprak altından çıkıyorlar. Yani canlı demek her yerden çıkıyor. Şöyle bir bakın, yolun üstünde böyle çıkmış. Canlı hiçbir yerde duramıyor. O kendine şey buluyor, kapı buluyor, yol buluyor. Kapıdan giremezse bacadan giriyor derler ya. Öyle arkadaşlar. Sokaklar bile çiğdem. O kadar çok çoğalıyorlar ki. Oh, hava da çok böyle ah, berrak görünüyor. Evet arkadaşlar, burası bizim çıkış kapısı. Heh, bir bakın. Ta buralara böyle çiğdem sokmuşum. Birer tane birer tane. Onlar da çoğalıyor tabi. Taş demiyorlar, bir şey demiyorlar, çıkıyorlar. Ne kadar kurak ama ilk önce çiçeğe çıkıyor, sonra yaprağı geliyor ardından. Nereye tuttun yolu? Duman? Duman. Nereye tuttun yolu? Vallahi padişah gibi dolaşıyorlar. Ama onlar da olmasa işimiz yaman. Fareleri çok fena yakalıyorlar. Oh, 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 Günü de yumurtalarla kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar on üç yumurta bugün. Hiç belli olmuyor. Tavuk bol ama yumurta az tabii ki. E, tavuğu olan olmayan sanıyor ki olanlar otuz tavuk otuz yumurta, yok öyle bir şey. Yerli tavuklar az yumurtluyor, uz yumurtluyor ve çok kaliteli. Arkadaşlar ben yumurtaları da topladım. Akşam oldu olacak ama komşularda çok kalabalık sesler var. Bir de ceviz soyuyorlar makinede. Bizim cevizleri dedim ya bu sene çok şey meci oldu. Yardımcılar geldi. Hepsini elle temizlediler. Yani ben de birazcık temizledim tabii bu sene. Ama onlar makineyle yıkayarak bir göreyim, onları da bir çekeyim. Merak sardı. Kalabalık sesler var. Kimler var? Aynur Hanım orada herhalde. Arkadaşlar böyle bizim yolumuz çok güzel. Ana yol sayıl, ana yol değil de köy yolu ama çok geçit bir yol oldu. İstanbul yoluna paralel bizim yolumuz. Şimdi burada komşuların bah- bahçesi. Onların da aynı şekilde bizim gibi altı dönüm. Enine boyuna onlar da meyveymiş bir şeyler yapıyor onlar da. Hasan Efendi orada. Arkadaşlar onların böyle karavanları var oğullarının. Geziyorlar bol bol çocuklar. Oo.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Evet. Şimdi ne diyeceğiz? Makinenin ellerine mi sağlık?
Evet, makinenin eline sağlık.
Aa, makinenin ellerine sağlık, temizledi.
Vallahi şeydir, e, o şeyle e, şey yapması çok zordu.
Aa, evet işte. Pratik iş, kolaylık. Makinenin ellerine sağlık. Hüseyin Bey bu ağaç kurumuş, bunu biz yakarız fırında.
Siz
Evet evet aynen.
yakın yak.
Ha, ekmek yap.
Fırına gidecek
Ha,
Ay ben o gün ne dedim?
Hasan Bey.
Ekmek yaptığınız zaman
Hasan Bey ne diyor?
ekmek yaparız.
haberim olsa ben de işte iki üç ekmeklik senin fırında bir ekmek yap ama bir bilmiyorum, bana göstereceğim.
Ha. E, göstereceğim Aynur Hanım ne?
Bak bir de beni çekme.
<laughs>
Sen
Sen yeter ki ununu getir, şeyini getir.
E ben bu videoları boşuna mı yapıyorum?
Ama bu halimle de çekme yani.
Baksana.
Şimdi baksana halime
Olsun
Ya benim
bari.
canım.
halim ne?
Güzel.
Burası biz en güzeli bu hali.
Zaten en güzeli bu halin. <laughs>
Güzel halimle çek
Çalışan bir bayansın.
Değil mi abi?
bari.
Evet, çalışan hali.
Şeydir.
Çalışan.
E, dedim e, şey alayım, un alayım. İyi undan. Yoğurayım. Nasıl mayalanıyorsa mayalayayım.
Hı.
Tamam.
Yaptırmayayım, getirip yapayım seninle iki üç tane.
İyi, iyi un, iyi un diye ekmek unu.
Tamam.
Ekmek kur.
Ekmeklik un.
İşte tamam, karar
O
Ekmeklik un.
verelim.
baklavalık undan.
Ne zaman
Yo, baklavalık
Tamam.
yapacağımızı.
olmaz.
Sevdin mi sen benim ekmeğimi?
Değil mi abi?
Hı hı.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Yap.
Gerçekten.
Harika olmuş yani, öyle böyle değil.
Ama benim mayam doğal.
Abi bize, bize bir tane verdiniz ya.
Ekşi maya.
Ekşi mayadı.
Ozanların ekmeği varmış.
Hı.
E, elmadan yaptım Aynur Hanım.
Abi bize tam dört gün yetti.
Aa.
E ama sen bak benim
<laughs>
Kimisi nohuttan yapıyor, kimi büyük.
videolarımı seyretmiyorsun. Bana destek çıkmıyorsun arkadaşım ya.
Ben ne istersen yaparım ya kardeşim.
Doyuruyor. Bir dilim, iki dilim yiyorsun,
Sen bana yeter ki
Abi
doyuruyor.
evet gel şunu yap de, ben senin yamağınım zaten.
kahvaltıda şöyle bir dilim rahat, çünkü içi dolu.
Yok yok, videolarda destek çıkacaksın.
Aa vallahi destekleyeyim.
Öbürlerinin içi boş.
Bak mesaj da
Bir bastırıyorsun o kadar kalıyor.
Boş ya, bomboş.
atıyorum, beğeniyorum da yalnız
Vallahi.
Bak kaçırmışsın ekmek e, maya videosunu.
şeyi kapçırmışım.
Şunu atayım şuraya.
Pekmezi. Buralardaydım demek ki.
Şimdi arkadaşlar bunlar burada azıcık kuruyacak.
Bazen geçiyor biliyor musun? İzleyemiyorum.
Evet şimdi kurumaya.
Hüseyin dur, o yeşilleri oraya değil içeriye koyacağım.
Şimdi nereye gidiyor?
Biraz sularını akıttıktan sonra kurutma makinesine girecek.
Şimdi kurutma makinesine geldi. <laughs> Doğal kurutma makinesi.
Hüseyin bunlar niye saldın şimdi bunlar cevizler ortadayken?
Doğal kurutma makinesi.
Güneşte sal. Bir tane kırıp ıslakken versene bak içi ıslanmıyor ee, şeye.
Evet ama şimdi doğal kurutmada
Ama kuruyor. Baksana tatlım.
Ama elektrikli kurutma vardı şimdi onunla da uğraşamayız be Bedriye Hanım. Var.
var mı elektrikli kurutma makinesi?
Ele Tabii canım, olmaz mı?
Oo.
Şey var.
Elektrikli kurutma makine, aynı kurutma makineleri gibi
Bunların fırınları varmış. Kurutuyorlar.
Evet.
Evet var.
makineleri var.
Vallahi biz doğal kuruttuk. Doğal da temizledik bu sene.
Evet evet.
Sağ olsun arkadaşlar temizlediler.
Bitti mi sizin toplamanız?
Var daha çok.
Yok bitmedi. on tane kaldı.
Aha.
Ya.
Daha bizim çok canım kanmadan olmaz ki,
on on iki mi?
Hiç yıkamadık.
kararır içi.
Hı?
Yıkamıyoruz Aynur Hanım.
Yok canım.
Ama öyle diyordunuz.
Asıl böyle kararıyor.
Şimdi bak. Eğer yeşil kabuğunda bırakırsan kararır diye.
Ay Hüseyin sen söyledin, yıkanmasa burada o elimizle soyduğumuz zaman da gene yıkattırıyordun bize.
Hı hı. Hayır. Hayır, hayır. Yeşil kabuğuyla bırakırsan kararır.
Hadi be sen de her gün bir şey söylüyorsun be.
Hemen soymak lazım.
<laughs>
Bunları çekme, bunları çekme.
Şimdi Hüseyin Bey kabukları inceyse içine su giriyor.
Evet.
Evet, evet.
Ama ince değilse tabii bir şey olmuyor.
Dur, dur ayağınla yapma, dur.
Ama biz
Ne olacak ya?
Olsun olsun.
Bırak, bırak.
doğal yaptık.
Bırak.
Ben bu Ozanların karavanına bir gün çalacağız. Buradan gideceğiz Hasan Aga'yla.
Olur.
Çok özeniyoruz ona.
Vallahi he.
Vallahi götürün.
Vallahi götürün şeye.
Götürün. Nereye istiyorsanız.
Gidin Kumbağ'da.
Aa, kumba gideceğiz,
<laughs>
Ben ne yapacağım
kumba gideceğiz minibüse.
Onun önüne bir tane motor koy, tamam hadi.
kumbağa?
Hadi, hadi güle güle.
Vallahi ya. Evet.
<laughs>
Vallahi özendiriyor bizi çocuk.
Bu elinden var yere.
Arkadaşlar dediğim gibi köyde iş çok, yapana çok, yapmayana hiç yok. Bugün bir de peynir yaptım burada on beş litre sütten. Şöyle bunu bir göstermek istedim. Ama en az dört saat baskıda duracağından dolayı şimdi ben onu tekrar koyuyorum yerine. Taşımı da çok güzel kesmiş Hasan Efendi. Böyle tam oturuyor kevgirin içine. Şöyle bir tane daha koyuyorum. Peynir şırdan mayasında çok güzel oluyor. Keşke daha önce tanısaydım şırdan mayasını. Ve burada da biraz zeytin çıkardım. Kendi yaptığım zeytinlerden arkadaşlar. Böyle bez üstüne tutuyorum onları. Böyle kıvırcık olana kadar. O zaman acısı gitmiş oluyor. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ve bugünlük benim karman çorman videomdan güzel günler diliyorum. Videolarıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bye.